on ikinci yüzyıl Haçlı Seferleri zamanı. Büyük Komutan Selahaddin Eyyubi, Kudüs'ün fethinden önce düşman kumandanıyla görüşür. Kumandan, Selahaddin'in ününü duymuştur ama onu küçümsercesine sorar. Söyler misin, kılıcın ne kadar keskin? Selahaddin gülümser. Senin boyun kadar. Kumandan bu cevabı anlamaz. Etraftakiler gülümser. Selahaddin önüne getirilen ipek mendili, ha mendili havaya bırakır. Kılıcı bir kez savurur. Mendil yere düşmeden ikiye ayrılmıştır. Saray sessizliğe gömülür. Kumandan yutkunur. Selahaddin yaklaşır ve ekler. Kılıcım senin boynunu kesecek kadar keskin ama gönlüm barış yapacak kadar yumuşak. O an Haçlı kumandanı Selahaddin'e asla hafife almaması gerektiğini anlar. Ve bu sahne onun savaş kararını değiştiren an olur.